Havaların ısınmasıyla beraber bütün kış yaptığınız tatil planları sonunda gerçekleşmeye başladı. Siz tatile hazırsınız. Peki aracınız sizinle yolculuğa hazır mı? Bakalım bu sıcak yaz günlerinde aracımıza nasıl bakım yapmalıyız?
See, I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do.
Aracınızın genelde servislere de götürmeden yapabileceğiniz birkaç işlem var. Örneğin aracınızın lastik havaları, aracınızın cam suyu, aracınızın silecek lastikleri. Bunlar sizin kontrolünüzde olabilecek olan şeyler. Aracınızın motor yağını da siz kendiniz kontrol edebilirsiniz. Ama diğer polen filtresi, hava filtresi, diğer filtreler artı klima gazınız. Genelde artık araçların çoğu klimalı olduğu için bunların klima gazını serviste de kontrol ettirebilirsiniz. Çünkü kendinizin kontrol etme şansı oldukça zor. Genelde periyodik bakımlarda yapılan filtre değişimleri, hava filtresi, polen filtresi, yakıt filtresi, bunun dışında bujileri, bunların kontrolleri sizin yapabileceğiniz bir işlem değil. Onun için bunları periyodik bakımlarda aracınızı servise götürdüğünüzde yaptırabilirsiniz.
I have no story to be told, but
Günlük periyodik bakımlarınızda sizin kendinizin özellikle yapabileceğiniz birkaç işlem var. Özellikle yola çıkmadan önce yaz aylarında genelde radyatör su seviyesini kontrol etmeniz çok önemlidir. Mesela bu aracınki eksik.
The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they
Diğer bir işlem cam suyu seviyenizi kontrol edebilirsiniz.
feeling we could have had it all.
Aracınızın motor yağını da kontrol etmeniz çok önemli. Özellikle aracınızın daha uzun ömürlü ve sizi yarı yolda bırakmaması için motor yağını da kendi kontrol edeceğiniz işlemlerin içinde. Kendi araçlarınızda sizlerin değiştirebileceği, yapabileceği kontrolün en sonunda silecek lastikleriniz var. Silecek lastiklerinizi kontrol ederken zaten çok küçük bir işlemde sileceğiniz çıkabiliyor. Silecek lastiklerine de baktığınız zaman aşınmış veya yıpranmış, çatlamış ise değiştirmeniz önerilir yani. Yaz aylarında kendi rahatınız için genelde çok sıcak bir ülkede yaşadığımız için polen filtrenizi siz değil de yetkili servisler tarafından değiştirilmesi çok önemlidir. Genelde her aracınki farklı yerlerde bulunur. Örneğin bu aracın polen filtresi gayet kirli. Bu değişecek. Daha sonra klima gazı kontrol edip klima gazı basılır eğer eksikse. Daha sonra yola devam edilebilir.
It all.
It all, it all. We could have had it all. In the deep. You had my heart.
Aracınızın örneğin lastik ölçüleri standart ölçülerde olması gerekiyor. Çünkü yaz aylarında lastik havaları genleştiği için, sıcak ve soğuk etkisi olduğu için bunları standart ölçülerde sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü can güvenliğiniz için bu en önemli sebep.